Smile 2 yani Gülümse'nin ikinci filmine hoş geldin. İlk filmini çekmiştim bundan yaklaşık bir sene öncesinde. 18 yaşıma girdiğimde ise Smile 2 spoilersız incelemesini yapmıştım. Şimdi 19 yaşıma girdim ve Smile 2'nin spoilerlı versiyonunu çektim. Siz demeden ben diyeyim. Abi çok erken çekmişsin videoyu. Evet, bu filmi unutmuştum çünkü ben spoilersız incelemeyi spoilerlı inceleme yaptığımı zannetmiştim. Ki yapmamışım, spoilersız incelemesini yapmışım. Kusura bakmayın. Şimdi isterseniz filmin önce genel bilgilerine değinelim. Sonra filmin konusuna değinelim ve eleştireceğimiz nokta var ve en sonunda ise filmin sonu hakkında kısaca konuşalım ve videoyu burada noktalayalım. Şimdi isterseniz filmin genel bilgilerine başlayalım. Filmin yönetmeni ilk filmi de yöneten Parker Finn abimiz ve bu filmde farklı bir tonda ilerlemek istemiş. Biliyorsunuz ki korku filmleri karanlık ev temalarını barındırırken bu film ışığı ve pop yıldızının hayatını, renkli dünyasını bizim karşımıza çıkartmayı hedeflemiş ve bunu mükemmel bir şekilde başardığını söyleyebilirim ben şahsen. Naomi Scott pop yıldızı Sky Riley'nin hayatını canlandırıyor ve bu karakteri Lady Gaga'dan esinlenerek oluşturduğunu söyleyebilirim. İlk filmden sadece Kylie Jenner abimizi görüyoruz ve zaten bu filmde kendisine veda ediyoruz. Bu filmde Ray Nicholson abimizi de görüyoruz.
Bana gülmeyin gel.
Ray Nicholson kim derseniz de Jack Nicholson'ın oğlu. Baba oğul korku filmlerinde oynamayı seviyorlar galiba. Bu filmin yönetmeni bu film çıktıktan sonra devam filmi hakkında biz videolarımızda da bahsetmiştik. Devam filmi gelir mi diyerek ben gelir demiştim.
Üçüncü filminde geleceğini düşünüyorum. Çünkü filmin sonu açık bırakıldı. Şu an bir açıklama yapılmadı devam filmiyle hakkında. Smile 3 kesinlikle gelecek. Gülümse 3. Ben bunu yürekten inanıyorum.
Ve filmin yönetmeni de zaten açıklamasında, röportajında dediği gibi devam filmini 3. filmi onayladığını görüyoruz. Okyanustan sadece bir bardak su çıkardık. Devamı çok daha çılgın olacak ifadelerini kullandığını görüyoruz. Filmimizin konusuna şimdi değinirsek filmimiz ilk kaldığı yerden devam ediyor. İlk filmin üstünden 6 gün geçmiş ve bizim Kylie Jenner abimizin canlandırdığı bu abimiz artık 7. güne gelmeden önce bu varlıktan kurtulmak istiyor. Şimdi varlık konusuna kısaca değinirsek bu filmde hiç bahsetmemişler. Sadece sonunda kısaca gösterdiler. Ancak o da bahsetmediklerinden eleştirebileceğimiz noktalarda ilk eleştireceğimiz nokta varlıktan çok az bahsetmeleri. Hatta hiç bahsetmiyorlar. Şimdi varlık konusunda ben ilk filmlerinde izlediğim için şöyle anlatabilirim. Varlık birine bulaşıyor, tamam mı? Ve 7 gün. 7 gün içerisinde o bulaştığı kişiyi öldürüyor. Ancak o bulaştığı kişi 7 gün içerisinde birini öldürür ve başka birini şahit yaparsa ondan uzaklaşıyor. Ancak şu an bunu yapabilen kimse çıkmadı.
Ve bu abimiz, Kylie Jenner abimiz bunu başarmak istiyor. Birini öldürmeyi ve başkasını şahit tutmayı ki ona geçsin. Bunu başarmak istiyor ancak başaramıyor. Orada başka bir abimize bulaştırıyor ve en sonunda Sky Riley karakterine varlığın bulaştığını görüyoruz.
Ben müşterileriyim. Sen böyle tuhaf şeylere inanıyor musun?
Ben artık
Sky Riley karakterine bu varlığımız bulaşıyor. Varlığımız bulaştıktan sonra Sky Riley tuhaf tuhaf olaylar yaşadığını görüyoruz. Mesela hayranları ona tuhaf bir gülümsemeyle geliyor ve hiç konuşmuyorlar. Ve mesajlar alıyor sürekli. Mesajlardan yanı sıra sesler duyuyor. Başka birilerini görüyor. Ancak bunu sorgulamıyor. Ancak gün geçtikçe, olaylar sayısı arttıkça Sky Riley bunu fark ediyor ve sürekli mesaj atan adamla buluşma kararı alıyor. Bu buluştuğu adamla ise varlığı yenmeye çalışıyorlar. Ancak filmin sonu biraz açık bırakıldı. Filmin sonuna birazdan değineceğiz. Ancak ufak bir eleştirim var. Şimdi hayranları geliyor dedim yani ben. Ufak bir kız çocuğu geliyor. Ancak yanında bir ebeveyn yok. Bunu görüyorsunuz, tamam mı? Gülümseyerek geliyor. Siz zannediyorsunuz ki imza almak için gelen tatlı bir hayran. Ancak nasılsın diyorsun, cevap alamıyorsun.
Merhaba.
Kıyafeti hakkında konuşuyorsun, cevap alamıyorsun.
Senin adın ne? Tişörtün çok güzelmiş. İmzalamamı ister misin?
Fotoğraf çeker misin diye soruyorsun. Yine cevap alamıyorsun.
Tamam, fotoğraf ister misin?
Yani daha ne bekliyorsun? Hiç mi şüphelenmiyorsun niye konuşmuyor diye, niye cevap vermiyor diye ve niye etrafında bir büyük birisi, anne ve babası niye yok diye hiç mi sorgulamıyorsun? Ben şahsen böyle bir durumda kalsam soru sormama rağmen ve ebeveynleri olmamasına rağmen yanıma gelen hayrana yanıma bilmiyorum ben almazdım şahsen. Konuşmuyorsan niye buradasın diye sorardım. Veya ebeveynlerin nerede diye aklıma gelirdi ve sorardım. Sizler sormaz mıydınız? Yorumlar kısmında size böyle bir olay gelse başınıza neler yapardınız? Yorumlar kısmında konuşursak sevinirim. Şimdi filmin sonuna kısaca değinirsek, filmin sonunda iki tane olay var. Birisi Sky Riley'nin yaşadıklarının hepsi gerçek ve o konserde o yüzlerce insana varlığın bulaştığı diğer filmde göreceğiz. Ya da ikinci senaryomuzda ise Sky Riley Cema'yı beklerken orada hani insanlar görüyor dedim ya.
O insanlarlayken orada bayıldı. O bayıldıktan sonraki olayların hiçbiri bence yaşanmadı. Sadece rüyasında veya hayalinde Sky Riley karakteri bunu gördüğünü dile getirebilirim ben. Benim üçüncü film hakkında iki tane ayrı teorimi burada açıkladım. Şimdi toparlarsak filmi eleştireceğimiz nokta varlıktan çok az bahsetmeleri, filmi öveceğimiz nokta mükemmel olduğunu düşündüğüm tek bir konu var. Bu da Naomi Scott'ın performansı. Filmi tek başına sırtlıyor. Bu filmden Naomi Scott karakterini çıkart ve herhangi bir karakteri say da bana, hiçbir aklımda yok. Ve ben dedim ki acaba bu sadece bana mı özel? Filmin eleştirmenleri de yan karakterlerin yeterince yetersiz olduğundan, eksik olduğundan zaten bahsediyorlar. Bence de öyle. Çünkü bu filmi izleyen 10 kişiyi çevirek, tamam mı? Naomi Scott'ın canlandırdığı Sky Riley karakteri dışında herhangi bir karakteri saymasını veya o karakter hakkında konuşmasını söyleyin. Hiç kimse hatırlamaz ve konuşamaz. Çünkü film öyle ki yani karakterler var, tamam var, ancak o kadar yetersiz ve eksik hissettiriyor ki size. İşlenme konusunda sadece Naomi Scott bu filmi tek başına sırtlandığını görüyoruz. Benim diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.